one place. BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'de yayındayız. Şu anda saat on sekiz yirmi dört. Piyasalarda sakin ama meraklı bir hava var. CoinDesk'e göre Amerika'da Trump döneminde görevlendirilen yapay zeka ve kripto sorumlusu, kripto ile geleneksel bankacılığın ayrı dünyalar olarak kalmayacağını, zamanla tek bir endüstri gibi çalışacağını söylüyor. Mesaj net. Regülasyonlar sertleşirken entegrasyon da hızlanacak. Bu bakış açısı kriptonun sistem dışı bir alternatiften çok finansın doğal bir parçası olarak konumlanacağını gösteriyor. Bankalar saklama, ödeme ve uyum tarafında güçlü, kripto ise hız ve programlanabilirlik sunuyor. İki taraf birleştiğinde kazananın kullanıcı olması bekleniyor. Elbette bu yakınlaşma merkeziyetsizlik tartışmalarını da yeniden alevlendiriyor. Her şey bankalaşır mı yoksa hibrit bir model mi doğar? Asıl soru bu. Saat on sekiz yirmi dört itibarıyla yatırımcılar için mesaj şu. Önümüzdeki dönemde kriptoyu bankalardan tamamen bağımsız düşünmek zorlaşacak. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayın evreninde bizi G M bir üzerinden izleyenler de bu dönüşümü yakından hissedecek. Sence kripto bankalarla birleşince özgürlük mü kazanır yoksa ruhunu mu kaybeder? Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Bu düşüncelerle birlikte müziğin akışına bırakıyoruz.
One name, one place. BlockTube dot T V.
It.